Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman seviyoruz. 20 Kasım Akrep Burcu'nda yeni ay. Sevgili ikizler, yeni ayla birlikte yaratıcılık ve iş hayatınızda istikrar ön planda. Özellikle sanat, iletişim, medya alanlarda fikirlerde fark yaratabilirsiniz. Çünkü bu süreç sizin için, bu alanda iş hayatınız varsa sürprizler size bolca açılacaktır. Geçmişe ait bir takım problemleriniz varsa işte bunlar da artık raflardan inip oradaki tozlarını da alabilirsiniz. Yeni ay bunu söylüyor, anlatıyor. Artık kendinizi, fikirlerinizi, geçmişte kalan her ne varsa kendi başınıza mı halledeceksiniz? Hayır. Aileniz, dostlarınız, işte bunların yardımlarıyla beraber. Sizin o ilahi duruşunuzla beraber yeni ayda şifa size geliyor. Sevgili ikizler, sizin hayatınızda Merkür ve Neptün arasındaki üçgen yaratıcılığı anlatıyor çünkü potansiyelini arttıracak. Burada planlı olmak gerekiyor sizin için çünkü Uranüs'ün karşılığı anlaşmalara son dakikada, özellikle yeni ayın son dönemlerinde son dakika diyoruz, buradaki değişiklik ve işaretleri ediyor. Bu nedenle dengeyi iyi kullanacaksınız. Uzun vadeli planda kendinizi odaklanmalısınız çünkü. Siz artık uzun vadeli planlı çalışmalara girmek zorundasınız. Çünkü sizin işiniz disiplindir. Bu süreç içerisinde atacağınız iş hayatınızdaki yeni adımlar. Çünkü değişime giriyorsunuz, buna ayak uydurmak zorundasınız. Artık evren sizin için buradaki büyümenizi, genişlemenizi, hayatınızdaki olan o düzeni kendi hayatınızda artık verime dönmeniz gerekiyor. Lütfen sağlığınıza bu süreç içerisinde dikkat edin. Herhangi kronik rahatsızlıklarınız varsa tedavinizi lütfen ihmal etmeyin. Yeni ay bu konuda sizi uyaracaktır. Maddi parasal konuda da özellikle alışveriş, buradaki alım satım işlerinizde daha sabırlı ve temkinli davranabilirsiniz. Merkür'ün verdiği durağan bir enerji vardır, retrosu vardır. Buradaki enerji daha çıkmamıştır üstünüzde. Sabırlı, temkinli lütfen bekleyin diyor yeni ay. Ve özellikle aile ilişkilerinize, aile ortamınızda daha sabırlı, kavgacı olmayın. Para konusunda da yeni açılımlar sizleri bekliyor. Aşk hayatınızda sürprizler bekliyor. Dengeli sürprizlerdir. Çok kırıldınız, çok üzüldünüz. Eskiler değildir, yeniler gelecektir. Aşk hayatında çünkü Merkür'ün Uranüs karşılığı olduğu için duygusal sürprizler, işaretler sizi bekliyor. Özellikle bekarlar için şans sizden yana olacaktır.
Evliyseniz partnerinizle lütfen tartışmamaya özen gösterin bu süreç içerisinde. Evet sevgili ikizler, okuyacağınız dua özellikle Furkan Suresi'dir. Evinizde Furkan Suresi okuyabilirsiniz. Allah'ın 99 esmasını ihmal etmeyin. Sevgili ve şefkatli kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.